Yeni bir okula geldim. Bu okul iyi gibi gözüküyor. İnşallah eski okul gibi cahil insanlar olmaz bu okulda ya. Merhaba hocam, siz ne öğretmeniydiniz? Sosyal bilgiler mi? Evet oğlum, ben sosyal bilgiler öğretmeniyim. Şimdi sana birkaç ders anlatacağım. Ee, e, şimdi kurtul e, yok şey e, ülkemizde bir sürü savaşlar oldu oğlum. Türkiye bir sürü ülkeyle savaştı. Peki hocam, e, bir ölen oldu mu Türkiye'den birileriyle? Tabii ki de oğlum, ölen oldu. E, bayağı kişi yaralandı ve ölen de çok oldu. Fakat Türkiye e, ülke o oyun e, Yunanistan'la Yunanistan'la kapıştığında Türkiye yenmişti. O hocam, Türkiye çok güçlü o zaman. Evet oğlum, tüm güçleriyle savaştılar. Hocam bir şey diyeceğim bir de, ben yabancıyım. O yabancısın demek ha. Ha tamam, iyi, okul okulumuzda Türkiye'mizde yabancı kişiler olması çok iyi bir şeydir. Peki oğlum, e, tamam şimdi sana soru soracağım. E, e, Kurtuluş Savaşı'nı kim yaptı? <laughs> Hocam disipline gitmek istemiyorum. E, Ailem beni döver ne olur, ben yapmadım hocam. Gerçekten ben yapmadım ya. Aa, tahmin etmiştim böyle aa, kişilerin olacağını. Gidiyorum lan, kendimi öldüreceğim. Bir daha ben okul falan kurmayacağım ya. Yeter artık. Ne oldu hocam? Bir şey mi oldu? Ya sormayın müdürüm ya. Çocuğa diyorum ki Kurtuluş Savaşı'nı kim yaptı diyorum. Diyor ki ben, hocam ben yapmadım. Beni ne olur disipline atmayın diyor ya. Böyle bir şey görmedim ya. Ne? Bir çocuk okulda savaş mı çıkarmış? Hemen o çocuğu disipline atacağım. Çocuklar böyledir. Y- yapmadım derler ama yaparlar işte ya. Yeter lan yeter, eve gidiyorum. Ben de bir iş bulmuyorum artık lan. Yeter yeter ya. Bir öğretmenliği yapamıyorum bunların yüzünden ya.
Ne oldu? Erken çıktım biraz sanki.
Ya sorma hanım ya. Çocuğa diyorum ki Kurtuluş Savaşı e, ku- ne kim yapmıştır diyorum. Çocuk da diyor ki ben ben yapmadım hocam, disipline atmayın diyor ya. Ben de gittim istifa ediyorum dedim, çıktım okuldan ya.
Ne? Savaş mı çıkarmış? Ya ya ne pis çocuklar var ya.
Ya yeter, senden ayrılıyorum ya. Yeter ya. Böyle bir şey görmedim ya. Ya işe de çalışmıyorum. Dilencilik yapacağım. Bu ne ya?